Göster hadi. Göster domuzcu. Hadi. Göster hadi. Thank <laughs> you. Fikirleri doyur. Verim ama onlara. Ver ver. Ben alayım bu bilgiyi. Ne için? Baba. Ha. Yap onları. Hep. Dil yes. beni. Bilgileri. Yes. Hep bilgileri. Sen hep sen. Hadi bağda bir öpüşük. Hadi. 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 Oh. Güzel değil mi? sende ta vardı ama ya ileride. Bir domuzcuğun yok bak. Eee, bir keçin yok, bir koçun yok. Koyunların yok. Me, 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 me. Bu me mi? Mu mu ya? Ben bunu alayım o zaman. O ne? Yok. Ha? Ver baba. Ver. Hadi çiz de. Çile çiz. Süley çiz. Süley burayı çiz. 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 Süley. Süley gene. Çiz. Hadi. Çiz. Hadi küçük gönder. Hadi.